Merhaba arkadaşlar. Harvard Üniversitesi tarafından ücretsiz olarak 100 adet online kurs paylaşımımızdan bahsedeceğiz. Hangi alanlarda ücretsiz online kurslar var? Bunlardan bahsedelim. Sanat tasarımı, business, bilgisayar verimi, veri bilimi, education, sağlık ve tıp, beşeri bilimler, matematik, programlama, bilim ve sosyal bilimler alanında ücretsiz online kurslara erişebileceksiniz. Başvuru kriterleri çok fazla bir kriteri yok. Yaş sınırı, herhangi bir akademik düzey aranmıyor. Tamamıyla ücretsizdir. Kayıt ücreti yoktur. Son başvuru tarihi yoktur. Dijital sertifika imkanı mevcuttur fakat sertifika kurstan kursa değişiyor ücret olarak. Genel olarak ücretli ama kurslar tamamıyla ücretsiz. Toplam 100 adet online kurs bulunuyor. Bu kurslar minimum 2 hafta, maksimum 12 hafta sürüyor. Bu kurslara nasıl erişeceğiz arkadaşlar? Öncelikle bu videonun altında açıklama kısmında size link bırakacağım. O linkten bu sayfaya gelebileceksiniz. Geldikten sonra kurslara erişmek için tıklayınız seçeneği var. Kurslara erişmek için tıklıyoruz. Böyle bir ekran çıkıyor. Daha sonra bu alanda hangi alanda arkadaşlar daha fazla ücretsiz kurs, sertifikalı programlar için ve daha fazla seyahate dair Erasmus, yurt dışı fırsatları gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmak çok kolay. Şu an izlediğiniz videonun örnek vermek gerekirse sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Bu butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Biz size daha fazla içerik üreterek bu konuda size çok daha fazla kurs, ücretsiz kurs, sertifikalı programlar ve birçok programı size sunacağız. O yüzden takip edin, takipte kalın. Kurs almak istiyorsak bunu seçebiliriz. Mesela sanat ve tasarımı seçelim. Burada free yapalım. Ücretsiz olacak çünkü. Ücretli kurslar da mevcut. Fakat biz ücretsiz olanlardan faydalanacağız. Burada kursun başlama tarihi. Şu an aktif olanlardan seçelim. Burada ise Harvard Üniversitesi'nin birçok okulunda kurslar mevcut. Bunları seçebiliriz istersek. Kurs uzunluğunu seçebiliyoruz. Daha sonra ise kursların zorluk seviyesine göre seçebiliriz. Burada arkadaşlar herhangi bir kursu seçelim.
Mesela arkadaşlar bu kursula ilgili detayları burada görebiliyoruz. Kursun uzunluğunu, süresini, konusunu, alanı zaten seçmiştik. Kurs dilini, zorluk seviyesini ve ücretsiz sertifika alırken ne kadar ücret ödenmesi konusunda fiyat da yazıyor. Dediğim gibi genelde sertifikalar ücretli fakat kurslar tamamıyla ücretsiz. Burada take course diyoruz arkadaşlar. Normalde kayıt yapmak gerekiyor bu sisteme, edX'e. edX ise bize bu kursları erişmemiz için bu platformu sağlayan bir araç. O yüzden buna üye olmak gerekiyor. Ben üye olmuştum. Siz isterseniz önünüze gelecek bir ekranla kayıt olabilirsiniz. Bu kursa bugüne kadar yani 35 bine yakın insan kaydolmuş. Enroll diyerek kursa kaydolabiliyoruz. Burada derse kayıt olduğumuza dair mesaja geliyor. Burada ise eğer sertifikayı doğrulayıp kayıt olduktan sonra alabileceğimiz söyleniyor. Tabii bunu ücretli olduğu için tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Bu kursları CV'nize ya da direkt olarak LinkedIn'e ekleyebiliyoruz. Bununla ilgili zaten sertifika ile ilgili detaylar da verilmiş. Biz arkadaşlar bu dersi gözlemleyin diyeceğiz. Sertifikasız bir şekilde. Daha sonra ise derse başla seçeneğini seçmezden önce birkaç detaya da bakabiliriz burada. Yani bu kursu biz 7 Temmuz'a kadar erişebiliriz. 7 Temmuz'dan sonra güncellenmiş bir şekilde farklı versiyonlar da olacaktır. O daha sonraki konumuz. Yani biz bu kursa bir ay boyunca ücretsiz olarak rahat bir şekilde erişebileceğiz. Derse başla diyoruz arkadaşlar. Derse başla dedikten sonra bu kursla ilgili detaylı bilgiler mevcut. Sonraki diyoruz. Daha sonra kursla ilgili videomuz açılıyor. Arkadaşlar bu kısma tıkladığımız zaman altyazı geliyor. Altyazı mümkün. Ayrıca sağ tarafta zaten bunun akışı, yani bu altyazının akışında rahat bir şekilde erişebiliriz.
Yani genelde bu eğer bir anlatım tarzında olsaydı zaten altyazı olacaktı. Orkestra olduğu için maalesef şu an öyle bir durum olmadığı için gözükmüyor. Herhangi bir diğer bir kursa da bakabiliriz. İsterseniz hemen hızlıca bakalım. Bilgisayar bilimleri diyoruz. Kursa geçiyoruz. Bu kursa yaklaşık 2 milyon 200 kişi kaydolmuş. Kayıt diyoruz. Kayıt dedikten sonra bu dersi gözlemleyin seçeneğiyle kursa erişim sağlıyoruz. Burada arkadaşlar kursla ilgili detaylar mevcut. Bu şekilde erişim sağlayabiliriz. Derse başla diyoruz. Zaten altyazı video oynatmaya başladığınızda gözükecek seçeneği mevcut. Bir saat civarında bir kurs.
Yeah, so 0 and 1, 0.
Burada arkadaşlar altyazı mevcut.
So you just spoke binary. So even if you just barely knew what binary is spoken by computers, it just means that a computer to represent
İstersek tekrardan tıklayarak altyazının gitmesini sağlayabiliriz. Arkadaşlar kurslara genel olarak bu şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur.